Emin.
Efendim kanka.
Bu videoya bir giriş lazım.
Bence de.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Süleyman. Bugün sizlerle Valorant oynuyoruz. Valorant'ta şimdi 50 kill alacağım var ya. Adamın ağzını kırdı kırdı.
<laughs> Nasıl İrfan? Karşım iyi mi?
Videoyu beğenmeyi, like atmayı, annenizi babanızı, büyük annenizi etiketlemeyi unutmayınız. Aşağıda katıl butonum vardı. Bütün içerikler katıl butonunda olacaktır. Bu video ücretsiz olduğuna bakmayın.
Özellikle dedelerinizi etiketleyin çünkü dedelerinize özel videolar çekeceğiz.
Evet. Evet. Dedelere fetişim vardı. Dedeleri çok severim. <laughs>
Tamam hadi o gerçek oynayışımızı gösterme zamanı, tamam mı?
Eyüp abi gel buraya. Buraya gel. Konuşma yapacağız. Beyler.
Dur dur.
Dur dur.
Gelen giden olmasın. Aa, atamıyorum ey. Devam neyse devam.
Bakın. Bu buz kırılmadan bütün oyunu alacağız. Dur atamıyorum buzu. Bak. Bu buz kırılmadan bütün oyunu alacağız.
Kanka bir zaten biz çıkana kadar kırılacak bu.
Anasını sikti orada.
Hemen koş Pokemon.
Wow!
Selamünaleyküm. Ay yakalandım. Ya öldüm öldüm. Bu ne? Bari kill alsaydık amık.
Kaç. Sülo kaç. Kaç kaç. İyi ki kaç dedik amına koyayım.
<laughs>
Kaçamayız.
Evet. Kameralar Eyüphan'da. Kur. Aa buradan can gidiyormuş. 11 canım kaldı.
Heaven'da. Kankam. Öl artık ya. Çok kötü oynuyor. Süleyman kill falan alıyor abi, çıldıracağım.
Ayakta kalan son oyuncu.
<laughs> Ya oğlum sen bak öbür videoda da aynı yaptın aynı bak yapma şu şom ağzını açma açma.
Ben ne yapacağım tek başıma?
Yeter ya. Aa. Aa, oğlum bir hayırlı konuş. Bir kere de ağzını hayır aç ya.
Ya ama. Of, bu sefer defuse'lar çok rahat.
Keşke zamanında oynasaydın ya.
Zamanı nasıl oynayayım kanka? İki kişiler. Ya. Abi çıldıracağım.
Eyüphan da iyi çalıyor ha.
Kesemiyorum.
Ananı sikeyim.
<laughs> O neydi oğlum?
Verdim. Eyüphan abi.
<laughs> Harbi 7 can gördüm ben.
Öyle bir can verdim ki çocuğa. Hayata tutundu.
Kaldıraydın ya.
Kaldıraydı. Oha. Taşımacalar. Oo, kitabı tersten okudu orada. <laughs>
Akıyor maşallah bugün de.
Spike almadan git aynen.
Bomba nerede?
Spike nerede?
Bomba nerede?
Ben düştüğünde yere.
O kafasına attım. Kafasına çarptı çekti.
Aa, burada yemiyor o ya.
Süleyman alsın, Süleyman, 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 Süleyman. Geri zekalı.
Son yüktü.
<laughs> Benim de son yükte ultim var artık.
Soyuk diyor bir ya <laughs> siktir git silah ya.
Ana ben burada kaldım.
<laughs>
Aa. <laughs>
Abi çıldırdı.
Kim ne yaşıyor gene ya?
<laughs> Beyza beni hapsetmeye çalıştı. Q ile çıktım.